Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber skin hilesini göstereceğim. Zaten önceden çekmiştim bu videoyu ama sonradan yanlışlıkla sildim. Yanlış videoyu sildim. Bakın arkadaşlar, hepsinin var. Kurt Adam Leon, Shelly. Bir de önceden bir bug vardı. Mesela Kurt Adam Leon'u alıyordunuz ama normal Ninja Yıldızı atıyordu. Bütün karakterlerde vardı, şimdi düzeltmişler. Ha, Maskot Daryl. Hepsi var abi ya. Kaptan. Sonra Mortis'ten.
Feel my wrath. Time.
Bir de karakterlerin görünümü de değişik. Bakın Shelly'e, Nita, Colt, bir de şey de vardı. Neydi? Crow. Bakayım. Ve arkadaşlar evet. Sprout var. Hatta ben o videoyu buradan çektim. O videoyu işte. Siz de yapabilirsiniz. Hepsinde var ya. Tara'ya bakın, Sokak Ninjası Tara direkt çıkıyor. Mr. P, Ajan Crow, Anka
Nap time.
Ya hepsinde arkadaşlar bir şey var. Çok iyi. Oyunda olmayan şu skin var. Sonra oyunda olmayan başka kimde vardı? Şeyde vardı. Jesse. Bibi de var bir de. Bibi nerede? Oyunda olmayan skinlerden. Ya gördüğünüz gibi oyunda olmayan skinler var. Şu en iyisi de bu ya. Şuna bakar mısınız ya? Firavun bu. Aşırı güzel. En sevdiğim benim şu anda oyundaki skin bu. Neyse arkadaşlar, zaman iyi seyirler.
Time to brawl.
I fight for my ancestors. We must fight for peace.
My mind is clear.
Evet arkadaşlar, açıklamaya değil de yorumlara veya açıklamaya belki ikisine de koyarım, belki birine koyarım. Bakarsanız ikisine de verdiğim linke tıklıyorsunuz. Şununla aç yazıyor. Samsung Internet ve Drive. X, ben daha denemedim bunları. Ben kendim yaptım da öyle değil. Samsung İnternet'e basıyorsunuz ve aynen benimki mi oluyor? Samsung İnternet'e basıyorsunuz ve burada direkt indirme yeri çıkıyor. İndire basıyorsunuz. Sonra burada Google Drive bu dosyada virüs araması yapamaz falan diyor. 169 MB. Yine de indire basıyorsunuz ve Burada dosya indirmişsiniz. Ben de olduğu için yapmayacağım. İptal ete basıyorsunuz. Sonra dosyalarıma geliyorsunuz. APK kurulum dosyalarından download Nice Brawl indirildiği zaman uygulama hazırlanıyor. Sonra yükleye basıyorsunuz ve yüklüyorsunuz buradan. Böyle basit bir indirmesi de var. Şunu çıkaralım şuraya. Geçelim. O zaman şey yok, neyse. Görüşürüz.